İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım bir Oğlak Burcu'na bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün 8 Nisan Pazartesi günü. Şöyle fincanınızın içini görün oğlaklar. Evet, yollarınız açık. Oğlaklar. Yollarınız var. Burada da ama inat eden bir kişi de var. Burada inat böyle geriye doğru vermiş kendini, ayaklarını duvara doğru dayamış bir kişi var. Bir konuda inatlaşıyor. Ama para konusunda, ama miras konusunda, ama huzur konusunda inat olan bir kişi var karşınızda. Birkaç güne özlem gideriyorsunuz. Birkaç güne kadar böyle birilerine özlem gidereceksiniz. Bir şeylerden çok korkuyorsunuz. Daha mı kötü olur, bazı şeyler daha mı fena olur diye ama aslında ta aydınlığa doğru, aydınlığın ucuna doğru gelmişsiniz. Artık rahat nefes almaya başlayacaksınız. Yolunuzu çizmek için zaman kolluyorsunuz. Gelen mucizelerle beraber artık tamamen yolunuz belli olmaya başlayacak. Yeni bir hayat sizi bekliyor. Çok şeyiniz gitmiş. Sanki böyle bir fırtına almış her şeyinizi götürmüş gitmiş ama şu an tekrardan sil baştan her şeyi yapacaksınız. Uygun bir zaman bekleyen birisi var burada. Konuşmalarını o zaman yapacak. Uygun bir zaman şu bayramı geçirdikten sonra bir araya geldikten sonra ağzından baklaları dökecek birisi var. Yavaş yavaş böyle hisleriniz de çoğalmaya başlamış. Dibinizdeki kişiye karşı hisleriniz artık durmuyor. Kalbiniz çarpmaya başlamış. Yani o kıvılcım acaba bende biter mi? Gelip geçici heves mi? Yoksa devamı gelecek mi diye düşünüyorsunuz. Kendinizi tartıyorsunuz biraz da. Duygularınız karşınızdaki kişinin tavırlarına göre ilerleyecek. Yani aşık olup olamayacağınıza artık kalbiniz cevap verecek.
Hiçbir yere gitmek istemiyorsunuz biriniz. Sanki evdekilere küsmüşsünüz. Ne gittiğim yerden zevk alırım ne de keyif alırım diye tatil de iptal etmişsiniz. Yani bununla hiçbir yere gidilmez diye. Yani ayaklarınız hiçbir yere gitmiyor. Gittiğiniz yerden mutluluk duymak istediğiniz için siz gitmek istiyorsunuz. Mutlu olmadığınız yere gitmek istemediğiniz için bir yere erteleyeceksiniz. Ertelemeli gideceksiniz. Yavaş yavaş artık tamamen zaten acıma hissiniz birinizin çok fazla yoktu yaşadıklarınızdan dolayı. O hislerinizi kaybetmiştiniz. Şu an tamamen bir iki kişi daha bir şeyler yapmış size. O duygularınızı tamamen kaldırmışsınız. Birilerinden yardım elinizle çekmişsiniz. Kimseye iyilik yaramıyor diye. Sizi anlatan biri var. Yani ben çok çektim diye. Öyle değildir tabii ki, mutlaka herkes kendine göre haklıdır ama yaka silkeleyen biri var. Farklı olayları ya da farklı anlatıyor olabilir. Zora gelemiyor olabilir. Şöyle. Öyle diyor ama dönüp dönüp de geliyor. Yani hep böyle bir kopukluk var. Evliliğinizde mi? Sevgili olayınızda mı? Hep bir kopukluk. Beğenmiyorsa niye geri geri geliyor? Bazı huylarınızı, yaptıklarınızı anlaşamıyorsanız niye geri geliyor? Dönüp dönüp arayan hep o oluyor. Bırakan da o, giden de o, arayan da o. Sanki böyle bir saçlarınıza dokunan biri var. Sevgi gösterisi yapacak size. Sevgi denilen bir şeyi biriniz sevildiğinizi zannetmişsiniz ama şu ana kadar dönüp baktığınız anda hep menfaat için dibinizde olmuşlar. Sevgi olayını hiç tatmamışsınız bile. Biriniz hiç o sevgi denilen bir şeyi, şefkat denilen bir şeyi ne ailenizden ne de yakınlarınızdan görmemişsiniz. Artık inanmaz da olmuşsunuz aslında. Şu an aslında kurduğunuz hayat ve yaptığınız şeyler en çok mutluluk sizin için olacak. Hanenizde oğlunuz mu var, kızınız mı var, anneniz babanız mı var? Yaptığınız adımlar, attığınız adımlar en büyük mutluluğunuz onlar olacak sizin.
Yani bir kavga gürültüden de bıkmışsınız. Siz böyle geriye çektiğiniz bir noktadasınız kendiniz. Zaten sorumluluğunuz çok fazla. Birilerinden de geri çekilmişsiniz. Bir toplantı gibi bir şey yapılacak. Hanenizde ya da iş yerinizde. Sizi böyle yerinizi değiştirecekler. İsteseniz de istemeseniz de. Yani şu an kendi işiniz değil ama bir yerinizde, bölümünüzde bir değişiklik olacak. Bir ay demez. Yani kimseyi memnun etme gibi şansınız yok. Yani memnun etmeye çalışmışsınız ama olmamış. Hiç kimseyi de memnun etmeyeceksiniz. Bazı kurallar koyacaksınız kendinize. Sevgi evliliği değil, biriniz mantık evliliği yapacaksınız. Yaşınız da baya baya ilerlemiş birinizin. Size uzaklardan bakan birisi var burada. Gözü sizde. Kapınızın önünde iki tane köpek var. İki tane köpek var. Ona göre yapacaklarınızı ona göre yapacaksınız. Ama böyle bir sanki yaz bahçesi gibi öyle bir adım adım güzelliklere gidiyorsunuz ki bayram sonra olan bitene şok olacaksınız. Şu an bayram tıngır mıngır öyle geçecek ama bayram sonra olanlara çok mutlu olacaksınız ve inanamayacaksınız da. 20 yıl sonra gelen mutluluk olacak sizin için. Bu maddi yönden bir durumlarınızı, iş, kariyerle alakalı bir şeyler düzelmedikten sonra huzurunuz da zaten oturmalar olmayacak. Yani çünkü dönüp baktığınız anda biraz da sizin aranızdaki bazı sorunlar ve problemler maddiyata bağlı. Çünkü borçlar olduğu için de olabilir. Hayatınıza böyle bir sihirli değnek değmiş gibi olacak. Çok uzaklardan bir telefon gelecek, çok sevineceksiniz. Yani bu yurt dışından da olabilir, şehir dışından da olabilir. Bu telefonla görüştükten sonra yüreğinize bir su serpilecek sizin.
Böyle dost gibi duranlar dibinizde içten içe, içten içe böyle bir özeniyorlar, sizi kıskanıyorlar demeyeceğim. Özeniyorlar, dibinizde dost gibi duruyorlar ama içleri içlerinde yiyor gibi. Bu engel olayını hiç sevmiyorsunuz ama yani bu telefona engeli karşınızdaki kişi koymasından böyle artık sinir olmuşsunuz. Bu engeli koyduğu zaman sizde gerilim oluyor. O engeller kalkacak bayramda, bakalım. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.